Büyük işler yapabilmek için cesur olmalı, önemli kararlar almalı ve fedakar olunmalıdır. Biliyoruz ki şanlı tarihimizde büyük işler yapan atalarımız bize bu konuda yol gösterici olmuşlardır. Ez cümle Mustafa Kemal de cesur, kararlı, idealist ve en mühim olanı da hiç tanımadığı, bilmediği ama gönlünde çok derin yerler verdiği Türk milleti için herhangi beşerin başaramayacağı kadar fedakarlıklar göstermiştir. Yıl bin dokuz yüz on dokuz, aylardan Mayıs. Bir müddet önce otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan ve Birinci Dünya Savaşı'nı nihayete erdiren Mondros Ateşkes Antlaşması neticesinde Osmanlı, mütarekenin özellikle yedinci ve yirmi dördüncü maddeleri gereğince İtilaf Devletleri tarafından yer yer işgal altına girmişti. Bu neticede memleketi müdafaa etmek gayesiyle Kuvayi Milliye Birlikleri işgalci devletlere karşı bulundukları bölgede vatanlarını savunma başarısını göstermişlerdir. Lakin İtilaf Devletleri halkın vatanını koruma mücadelesini kendi varlıklarına tehlike olarak gördükleri için bu konuda kendi tedbirlerini çoktan almışlardı. Ve gerekli maddeleri Mondros Mütarekesi'ne eklettirmişlerdi. Bu arada Yunanistan İzmir'e gözünü dikmiş ve işgal için gerekli ortam hazırlandıktan sonra on beş Mayıs'ta İzmir'in işgali başlamıştı. Yunanların tek bir amacı var. Tarihi kompleks, öç alma duygusu, devletlerinin tek amaçlarının Büyük Yunanistan'ı tekrar kurmak olması hasebiyle bu konuda çalışmalara başlamıştı. Megali İdea olarak da bildiğimiz Yunanların tekrardan Büyük Yunanistan'ı kurma fikirleri üç aşamada gerçekleşmektedir. Birinci aşaması İzmir iken ikinci aşaması ve en çok önem verdikleri Pontus Rum Devleti'nin yeniden kurulması. Bu minvalde Samsun ve Trabzon'a asker çıkarmışlardı. Bölgedeki köyleri basmışlar, ellerinden silahları alınan ordu olmadığı için bölgedeki Kuvayi Milliyecilerle çatışmaya başlamışlardı. Her defasında elinden şekeri alınmış çocuk misali büyüklerine koşan Yunanistan, işlerini kolaylaştırmak maksadıyla tekrar aynı yola başvurmuştu. İhtilaf devletlerinden yardım istediler. Bu amaçla Mondros'un yedinci maddesindeki İtilaf devletlerinin kendi varlıklarını tehlikede gördükleri yerleri, stratejik bölgeleri işgal edebilecekleri maddesini Samsun'u işaret ederek İstanbul hükümetine bildirmişti.
Bölgedeki karışıklığın çözülmesi için güvendikleri birilerini Samsun'a gönderip orada halkı dizginleyerek Yunanların işgalini kolaylaştırmayı doğru bulan İstanbul hükümeti hemen çalışmalara başladı. Samsun'a bir subay heyeti gönderilecek, halkın elinden silahlar alınacak, Yunanlara baş eğdirilecekti. Bu, bu minvalde zorlu olan bu görevin kime verileceği İstanbul hükümeti tarafından tartışma konusu olmuştu. Öyle ki durumun vehametinin farkında olan, hala daha içlerinde vatan aşkı olan çok az bir kişi grubu Mustafa Kemal'in ismini padişaha vermişlerdi. Padişah Vahdettin başarılı gördüğü ki bir zamanlar yaverliğini yaptırmıştı, Mustafa Kemal fikrine sıcak baktı. İşgalci devletlerinin İstanbul'daki temsilcileri de burada bizim ayak bizim ayağımıza bağ olacak, gitsin, gitsin de ne yapıyorsa yapsın mantığıyla bu fikri kabul etmişlerdi. Emir çok basit. Mustafa Kemal ve beraberindeki bir heyet Samsun'a gidecek, halkı sakinleştirecekler, silahları toplayacaklar ve böylelikle Yunanlılara Pontus Rum Devleti'nin kurma yolu açılacak. Mustafa Kemal fikri kabul edilmiş ve geniş yetkilerle donatılarak bölgeye gönderilmesi artık İstanbul hükümeti tarafından kabul edilmişti. İşte bu sebeple Mustafa Kemal Samsun'a gidecekti. Çanakkale cephesinde büyük başarılar kazanmış, İstanbul'a geldiğinde Boğaz'da işgalcilerin donanmalarını gördüğünde yaverine dönerek geldikleri gibi giderler şeklinde kararlı duruş, duruş gösteren Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal, kurtuluşun işgal altındaki İstanbul'dan olmayacağını biliyordu. Ki zaten Şişli'deki evinde arkadaşlarıyla kurtuluşun reçetesini çıkarmış, Anadolu'da milli bir direniş, milli bir mücadele, milli bir uyanış başlatmanın yollarını arıyorlardı. Bu işin sonunda kendilerini ölüm bekliyor olabilirdi. Hatta bekliyordu da. Ancak bütün dünyaya baş kaldıran, bağımsızlık uğruna yapamayacağı hiçbir şey olmayan Sarı Paşa'mız ölümü çoktan göze almıştı zaten. Bütün hazırlıklar yapılmış, Samsun'a yolculuk için gerekli planlar tamamlanmış. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü, Cuma günü Bandırma vapuru ile yola çıkılacaktı. Bandırma vapuru tabi gözden çıkarılmış, ayrıca tehlikeli olarak görülen bu heyet için daha iyi bir gemi tahsis edilemezdi.
Bırakın hırçın Karadeniz sularını, Marmara'nın sakinliğinde bile yol alabileceği şüpheli olan bir gemi verilmişti kendilerine. Gerek geminin durumu göz önüne alındığında, gerekse gidilecek olan güzergahın İngilizler tarafından çizilmesi bu yolculuğun nedenli tehlikeli olduğunu gözler önüne seriyordu. Ancak Mustafa Kemal'in kararlılığı karşısında Çanakkale'de yedi düvel e, karşı koyamamışken, engel olamamışken Yunan ve İngiliz mi karşı koyacaktı? Tabii ki hayır. Velhasıl tecrübeli kaptan İsmail Hakkı Bey ve Mustafa Kemal heyetindeki Karadeniz sularına, hırçın sularına çıkan bir ekip yola çıkmıştı. Heyecan ve gururla, yelkenler foro nidalarıyla açılacaklardı Karadeniz'in hırçın sularına. Burada İsmail Hakkı Bey hakkında ufak bir malumat vermek zaruriyeti doğuyor. Öyle ki bu kutsal davada önemli bir görevin neden kendisine verildiğini daha iyi anlayabilirim. İsmail Hakkı Bey toplamda yirmi bir yıl kaptanlık yapmıştır. Bu kaptanlık sürecinde Hindistan ve Uzak Doğu'ya yelkenler açmıştır, dümen sallamıştır. Tecrübesinin beş yılını Karadeniz'de geçirmesi hasebiyle de Karadeniz'i çok, çok iyi biliyor olması kendisinin bu göreve layık olması için aranan bütün şartları dolduruyordu. yirmi iki kurmay, yirmi beş er ve erbaş, sekiz müşavir ve katip, yirmi bir gemi personeli. Yani toplam yetmiş altı kişi Bandırma vapuru ile bağımsızlığımız ve özgürlüğümüz için bayrağımızı, vatanımızı, kalplerimizi Karadeniz sularında taşıyacaktı. Yola çıkarken, İstanbul'dan ayrılırken, Kız Kulesi semalarında gözüken Bandırma vapurundan Mustafa Kemal, işgalci devletlerin subaylarını işaret ederek bunlar yalnız demire, çeliğe, silahın kuvvetine inanırlar. Bildikleri tek şey sadece madde. Bunlar hürriyet uğruna ölümü göze almışların kuvvetini anlayamazlar. Biz Anadolu'ya ne silah ne cephane götürüyoruz. Biz ideali ve imanı götürüyoruz diyerek davasının ne kadar kutsal olduğunu silah arkadaşlarına belirtmiştir. Yola çıkıldığı vakit deniz, hırçın Karadeniz bütün mürettebatı tutmuş, neredeyse hepsi midelerinden rahatsızlanmıştı. Sadece bizim mavi gözlü sarı paşamız kendisindeydi. Burada düşman süngüsü altında milli birlik olmaz. Memleketin bağımsızlığı ve özgürlüğü için gidiyorum sözünden amacına nedenli inançlı olduğunu görmekteyiz. Bir sürü aksaklık ve tehlikeye rağmen yolculuk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda neticelendirilmiş ve Bandırma vapuru Samsun limanına yanaştığında bütün memlekete Samsun üzerinden adeta bir güneş doğmuştu.
Tarihte Türkler için birçok kez farklı yerden doğan güneş, bugün yüreği bağımsızlık ateşiyle yanan Türk milleti için Samsun semalarından doğmaktaydı. Bizler için, vatanımız için, geleceğimiz için ne kadar önemliyse Mustafa Kemal için de bir o kadar önemli bir gündü on dokuz Mayıs. Hatta o kadar önemliydi ki hepimizin başucu kitabı olabilecek kadar kıymeti harbiyesi olan Nutuk adlı eserine on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktım şeklinde başlamıştır. Milletin kurtuluşu, hürriyeti için milad olan bugünden itibaren çetrefilli günler, türlü sıkıntılar, uykusuz geceler ve beraberinde bitmek tükenmek bilmeyen bir enerjiyle milli mücadele çalışmaları başlamıştır. Evvela Havza Genelgesi yayınlandı. Halk bilinçlendirilmeye çalışıldı. Bu işgallerin milletin azim ve kararıyla durdurulacağının sinyalleri verildi. Ülkenin genel durumu hakkında halk bilinçlendirilmeye çalışıldı. Daha sonra Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi ve akabinde destanlarla dolu Türk tarihine yenileri eklenecek bir dizi savaşlar silsilesi. Ve en nihayetinde arzu edilen, uğruna her şeyden vazgeçilen, türlü sıkıntılar çekilen bağımsızlık ve hürriyet beraberinde geldi ve yeni Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. İşte kurtuluşun, yeniden doğuşun ilk ayağı olan Mustafa Kemal'in Samsun'a çıktığı günün seneyi devriyesindeyiz. Tam yüz bir yıl evvel cereyan eden bu olay basit bir yolculuk veya sıradan bir görev olarak nitelendirilmemelidir. Öyle ki daha sonraları paşamız Afet İnan'la bir sohbetinde validesi Zübeyde Hanım'ın sıcak bir Mayıs günü diye nitelendirdiği doğum tarihinin tam gününü on dokuz Mayıs olarak belirtmiştir. O kadar kıymet verdiği bugün gene kendisi tarafından Türk gençliğine, yani size, yani bize emanet edildi. Peki neden? Ve her yıl on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutladığımız, coşkuyla kutlanan ve asırlarca kutlanmaya devam edecek olan bugün neden gençlere armağan edildi? Peki ya istiklal ya ölüm sloganıyla yola çıkan Mustafa Kemal bu kutlu günü neden gençlere armağan etti? Bana kalırsa bu bir emanet. Düşünülmesi gerektiği kanaatindeyim. Ancak zaten kendisi ey yükselen yeni nesil, Gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu sürdürecek ve yüceltecek olan sizsiniz cevabını vererek bizlere güvenini açıkça izah etmiştir. on dokuz Mayıs'ı kendi doğum günü olarak niteleyen Mustafa Kemal Paşa aslında bugünün önemini kavrayan, idrak eden ve bu minvalle kendisini yetiştiren Türk gençliğine armağan ederek bugün sizin de doğum gününüz demiştir. Türk olan ve kendisini gönül bağı, bağı ile Türk devletine bağlayıp kendisini Türk hisseden herkesin doğum günüdür. Gençliğe olan güvenini binbir çileyle kurdukları cumhuriyeti hiç tanımadan emanet etmesinden anlamak çok da zor olmasa gerek. Zaten birazdan aktaracağım gençliğe hitabında bunun çok bariz örneğidir. Sevgili öğrencilerim, genç arkadaşlarım, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız, doğum günümüz kutlu olsun. Bu vesileyle binlerce yıllık şanlı tarihimizde bağımsızlığımız, hürriyetimiz için canlarından geçenlerin, şehit olan atalarımızın, şehadet mertebesine erişen büyüklerimizin ruhları şad olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış olabilir. Ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerinin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içerisinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.